Teşekkür ederim ama beni çok üzdün şimdi.
Değil mi? Neden?
Bir 4 tane kitabım var, kendime ders programı yapmak üzereyim. Yani lisedeki gibi. Çarşamba, pazartesi 10, 50 dakika okuma, 10 dakika teneffüs.
He?
Bu sisteme geçmek üzereyim. Kendimle kavga ediyorum. Tam yani sen de oraya girip yapılan dedim bana. Teşekkür ediyorum. Bu hoş kitapların hepsini okuyacağıma ve seni bir daha gördüğümde soracağın her türlü soruya karşılık verebileceğime emin olabilirsin.
Değil mi? <laughs> Bir Orhan Kemal üzerine konuşuruz o zaman.
Çok çok keyifli bir röportaj oldu. Bir sürü şey aldık. Nazar boncuğumuz da burada duruyor.
Değil mi? Burada duruyor nazar getirmek üzere.
O değil, o başka bir şey. Onu cebime koydum. Evet. <laughs>
<laughs>
Her şeye bakma, Allah Allah.
Değil mi? Okey. Şimdi yakında ne var böyle yakında bekleyen Ceyhun Yılmaz'ı?
Evet.
Böyle bilinmedik.
Evet, 20...
Şiir kitabı ne zaman geliyor?
Taktı kitaba ya. Ben sana yeni yazdıklarımı yollayayım internetten.
Okey.
Kitap gelecek. Biraz daha kitap zamanı değil, onun zamanları var. Kitapçımız da uygun görürse zannediyorum ki 2008 yılı içerisinde bir kitabımı okumanızı düşünüyorum Eylül gibi.
İmza günleri var mı yakında peki?
Yo, olmuyor imza günü uzun zamandır ya. Neden olmuyor bilmiyorum. Uzun zamandır imza günü yok. He, artık sevilmiyor. Ne olacak mı? Olacakmış. Erdal'ın var demek imza günü, ona gidiyoruz. Evet.
Evet. Peki Ceyhun Yılmaz'ın hiç bilinmedik. Ben şey sormak istiyorum. Galatasaray taraftarısın.
Hiç bilinmedik göre. Saçlarım aslında sarı.
Sarı. Her gün boyuyorsun. Ben şey diyeceğim.
Evet.
Galatasaray taraftarı olduğunu biliyorum ve Galatasaray'ın şu son noktada durumunu nasıl görüyorsun bir taraftar olarak?
Bu konuda bir düzenleme yapalım. Ben Galatasaray sevgisi çok hakikaten yüksek olan, Galatasaray sevgisi çok büyük olan bir insanım ama bu diğer takımları değil de bir tek Galatasaray'ı falan gibi durumlarda değilim ben. Ben sadece Galatasaray'ı daha çok seviyorum. Yani Fenerbahçe'yi de seviyorum. Beşiktaş'ı da seviyorum. Trabzonspor'da, Sivasspor'da. Hatta Sivasspor yararına gösteri yapacağız yakında. Dün duyurduk. Benim söylemek istediğim yani sırf Galatasaraylıyım diye Fenerbahçe'nin bu son maçta attığı 5 golden keyif almadan duramıyorum evde yani. Ben keyif alıyorum kardeşim. Spor güzel bir şey. Spor bir tiyatro benim için.
Bak bileği böyle tutup çevirdin mi çıt diye kırılır. Ne oldu?
Canım acıdı.
Yok öyle askerlikte canım acıdı, manım acıdı falan.
Taksim'de bulundun mu hiç?
Yo, ben İzmirliyim.
Ya güzel. Hangi takım taraftarısın peki?
Galatasaray.
Ne? Ben de.
Ya.
Tabii ya, ne sandın?
Ceyhun Yılmaz'la sohbetin devamı az sonra Cine City'de.
Şimdi yanımızda Cine City programı final yapacak. Biz de radyomuzun finalini yapacağız. Söz asıl sunucuda, yani televizyonun sunucusunda.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti. Böyle çok güzel bir sürpriz oldu bizim için de.
Evet.
Pazar günü mutlaka Ceyhun Yılmaz'ı izlemek için Cine 5'te Cine City'yi izleyin. Gerçekten burada olduğu gibi eğleneceksiniz.
Lanet olsun.
<laughs>
Şimdi şiirimize veda ediyoruz. Onlar da şiir işlemişlerdi. Ben önce şöyle plan yaptım. Benim şiirimi istediler. Ben onlara ve Cine 5 izleyicilerine bir kız çocuğu şiiri hazırladım. Nazım Hikmet'in kız çocuğu şiirini okuyacağım. Ve programın finalinde de çok güzel bir ustadan şiir hazırladım sizlere. Zannediyorum ki çok garip olacaksınız dinleyince. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Ama her şeyden önce madem istiyorsunuz benim Ben Seni Seviyorum Sen Gezmeyi şiirimizi şimdi Cine 5 için okuyoruz.
Ben seni seviyorum, sen gezmeyi. Senin gittiğin yere hiç gelemiyorum ben. Öylece durmayı seviyorum. Durup ardından bakmayı. Ama sen yürümeyi seviyorsun. Hem de arkana bakmadan. Yaprak seviyorum ben yaprak. Kuru yaş ayırmadan. Sen ezmeyi seviyorsun. Neye bastığına bakmadan. Kapıları çalan benim. Kapıları birer birer. Gözünüze görünemem. Göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir 10 yıl kadar. 7 yaşımda bir kızım. Büyümez ölü çocuklar. Saçlarım tutuştu önce, gözlerim yandı kavruldu. Bir avuç kül verdim, külüm havaya savruldu. Benim sizden kendim için bir isteğim yok. Şeker bile yiyemez ki kağıt gibi yanan çocuk. Çalıyorum kapınızı, teyze, amca bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin, şeker diyebilsinler. Sana ne yaptılar? O sabah mı çıkmıştın, bir gün önce mi? Bir bıçağın ağzında yürür gibiydin. Demirlerin soğukluğu soluk dudaklarında. Gözlerinde karanlığı dar hücrelerin. Seni görür görmez özgürlüğümden utandım. Söyle, ne içersin? Çay mı? Kahve mi? Çok değişmişsin, birden tanıyamadım. Saçların uzundu, omuzlarına akardı. Gönlümüz şenlenirdi sarışınlığından. Onlar mı kestiler, sen mi kısalttın? Gülerdin. İçimize aylar doğardı. Görünmez dağların arkasından.
Eski gülümsemeni beyhude aradım. O sabah mı çıkmıştın bir gün önce mi? Çok değişmişsin. Birden tanıyamadım. Çay içer misin? Yoksa kahve mi? Kibritim yok. Demek cigaraya da başladın. Ellerin de titriyor. Bir şeyin mi var? Böyle bir kız değildin eskiden. Sana ne yaptılar? Sana ne yaptılar? Kirpiklerin ıslanıyor durup dururken. O sabah mı çıkmıştın bir gün önce mi? Çok değişmişsin. Birden tanıyamadım. Sana ne yaptılar?
Bu hafta kendinize bir fırsat tanıyın ve hayatı es geçmeyin. Hoşça kalın.